Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte Nerf şakası oynayacağız. Nerf şakasında göstermiştim videoları, uzun zamandır video çekmemiştim ben. Diye. Ama şimdi çekiyorum biraz videolar. Ha. Çekmeye çalışacağım. Ya bu o kadar zaman çok falan öyle bir videolar çekmiyorum bazen çok. Daha çok daha iyi videolar çekmiyorum. Yani o yüzden az bir şey çekeceğim. Az bir şey çek çekmeyeceğim de. Abone olsanız e, oyun gel videoyu beğenip abone olsanız, beğenip değil de ab abone olursanız oyun bu oyun çekmeye devam geleceğim. Oyunları çekeceğim yani. Bir dakika, telefon şu olmuş. Bir dakika. Diğer bölüme geçmek istedim ama ya da okuma geldi. Okuyacağım abi, reklamı geldi. Yanlış arkadaşlar, şakasına geldim reklamdan. Oo, hepsini tamamladım ben. Bu sefer de tamamlayabildim. Beğenirseniz dört savaşı gelirim. Ama beğenmezseniz başka oyun çekerim. Daha güzel oyunlarım da var. Ama indiririm. Yok da Ro Roblox çekerim biraz, Roblox. Kırmızı da var. Vallahi çekerim. Hayatta kalmaca adada onu çekerim. Bir de şey oynarız. Ne? Roblox'ta. Bir dakika, ne oynarız? He, parkur parkur. Şu oynarız abi, neydi? Buldum abi. Pit of Hell miydi, öyle bir şeydi. Onu kasıyor biraz, onu oynayamam. O zaman şöyle bir parkur oyunu bulurum. He, Full Speed. Onu oynarım abi.
Ama kendi hesabımla oynarım. Bir de çünkü kendi hesabımda daha iyi. Burada da coins vardı ama boş ver coins'i. Adamı hileli. Yasaklan. Sesim biraz garip öyle çıkıyor video çektiğimde. Koyduğumda YouTube'a. Aslında YouTube'da YouTube'da diyor. Kendi video çektiğim ses de böyle. Her sesim anlaşılıyor ama ama o oyun donmuştu. Öyle işte. Çünkü sesim benim sesim öyle değil. Şey değil sesim. Yeni tabanca kilidi açıldı. Bu. Aa, boş hadi boş. Tabanca kilidi de boş ver zaten. Ben istediğim tabanca alacağım şeyi de. Zaten tabanca kilidi açılmadı ki. Yani reklamdan almam lazım bunu. Şeyde video izleyeceğim. Sonra video bitince çarpı işaretine tıklayacağım sonra hocam. Ama açılmıyor tabii hepsini şeyleri. Hilelerde V I P. Eski hilelerde V I P yoktu. O hilelerde var. Eski hilelerdeydi şeydi. Eski Nerf Savaşı'ndaki şeydi. Neydi ya? Yani silahlardan minigun V I P'ydi. O yüzden ben de minigun'ı şey yaptım. Arkadaşlar iki maç oynayacağım, sonra bitireceğim abi çünkü. Bitirmek istiyorum. Biraz çok oynadık herhalde. Son son bir maç oynayacağım. Son bir maç öyle. Ha, görüyorlardı. Bu maç bitecek, son diğer maç oynayacağım. Son videoyu bitireceğim. İnşallah beğenirsiniz. Her videolarımı beğenmiyorsunuz. Allah. Böyle görün. Ana of. Tamam de bir daha gelelim bir daha. Arkadaşlar geldim burada. Zaten yendim. üç canlık geldim abi, üç canlık. Arkadaşlar son oynayışım, sonra videoyu bitireceğim. Arkadaşlar bu kadar yeter. Saat on birde de işim var.
Bir ödev, dur ödev değil başka. Ee, ödev. İşim var. Allah. Ya ama oğlum ya. İkinci şansdan da ikinci şans alamam. İkinci ne diyorum lan ben? İkinci şans diyemiyorum ben abi. Boş ver arkadaşlar, zaten oyun bitiyor. Bitmiyordu, ben videoyu bitiriyorum. Hey, bu oyun yüz on binde bitiyor, on binde bitiyor. Öyle bir şey demişti arkadaşım. Ya da ben yanlış mı? Kuzey bir Kuzey bir arkadaşım var. Siz ölün abi, oyun bitecek yani bunlar ölünce. Ama ben ölmem inşallah. Çünkü bunlar ana sakla sakla. Ölürsem. Tamam arkadaşlar. Diğer şeyde videoyu bitireceğim. Ama oynamayacağım zaten. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Bu kadar da o serilerimiz. Nerf şakası beğen, beğenir, abone olursanız tekrar gelir level, level yetmişe kadar, yetmiş seksene kadar, doksana kadar, yüze kadar oynarım arkadaşlar. Hoşça kalın kendiniz. Dur bir dakika. Takılın kendinize, bay bay.